Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün Minecraft'ta, Family Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama nerede kaldık hiç bilmiyorum. Yani nerede kaldık, kaçıncı bölüm? Yani gram bilmiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Ya bir insan okul ara tatile girdiğinde normalde okul varken videosunu çekiyorsa bir oyunun ya da bir şeyin, ya bir video çekiyorsa, bir uğraşı varsa okulu bittikten sonra ya da okul tatile girdikten sonra daha çok onun üstüne düşer, değil mi? Ben de öyle olmadı abi. Ben de nasıl oldu? Aile evine gittim. Sürekli kuzenler geliyor, beraber kalıyoruz, oturuyoruz. Tek boş vaktim kalmadı. Hiç tek kalmadım. Hep kuzenim geliyor, bilgisayarını getiriyor, yan masada oturuyoruz, yan yana internet kafe gibi ortam, arkadaşlar geliyor, şöyle böyle derken gram tek kalamadım. Tek kalamayınca dedim bari Kütahya'ya dönünce, hani üniversiteme dönünce yapayım. E şimdi Kütahya'ya da döndüm. Aile evinden, aile evinden üniversiteye geldim. E, daha bir ev yerleştirme. Bu sefer hep annemler gelir evi falan toplardı. Bu sefer annemler beni bırakıp gittiler. Direkt. E ben kendim hem evle uğraştım. Hem farklı bir iki iş vardı, onları yaptım derken işte bugün başlayacağım, yarın başlayacağım, bugün başlayacağım derken bugüne nasipmiş. Bugün de yani pazartesiden itibaren, yani bu hafta şu an ben bunu çekiyorum hangi gün? Bugün hangi gün lan? Çarşamba. Şu an çarşamba, pazartesiden itibaren atmaya başlarım. Yine gittiği yere kadar her gün atmaya çalışırım. Gitmediği yerden sonra belki değiştiririz. Farklı oyunlar da deneyeceğim. Şu an baktım, düşündüm, taşındım. Şu an hiçbir videom tam izlenmiyor adam akıllı. Bazı bölümler harici. O yüzden dedim ki bari ben geldiğimde tüm videoları çekeyim. İşte bir iki tane seri var diyelim. Kafamda başka mini oyunlar var. E, yeni Türk oyunu çıkmış. Simülatör. Ya, simülasyon oyunları, yeni oyunlar, böyle bir sürü şey çekmek istiyorum. Bunu da çok yakın zamanda olmaksızın yakın zamanda finalini verip sezon ikiye geçeceğim. Eğer ki yapabilirsem sezon ikiyi arkadaşımla çekeceğim. Yapamazsam farklı oyunları arkadaşlarımla çekerim. Bazı arkadaşlarım vardı. Bu sefer onlar da aile evine tamamıyla geldiler. Hani ondan dolayı video çekebiliriz artık. Yani şu an düzen oturmuş gibi duruyor. Şu Ramazan'dan, hatta Ramazan son haftası final vizelerim başlıyormuş. O biraz beni sıkıntıya sokar. Ondan sonra hiç problem değil. Bayramdan sonra tekrar devam ederiz. Kafamda farklı oyunlar da var. Hani izlenmiyor diye çekmeyecektim. E abi Minecraft izlenmiyor ki şu an. Yani ilk başları çok izlendi. Çok verim sağladım. Sonlarda sıkıştık kaldık. Neyse dedim hani en azından burayı da bir bitireyim. Farklı oyunları da çekeyim. Hani burası yarım kalmasın. Amacımıza ulaşalım istiyorum. Burayı şehir gibi yapacaktık. Onu yapalım. Şu Azrail'i yok edelim. Köylü nüfusu böyle harbi çok olsun. Yani tek video dışında o kadar şey de yaptım neydi biliyor musun? Bir iki tane şurada ev vardı. Onları kırdım, yapılmış. Bir de şunları ektim. İki tane benim nereden geldiyse sandığıma gelmiş abi. Koydum, ektim. Böyle böyle büyüdü. Kesiyorum, tekrar çıkıyor şöyle.
Çok da eğlenceli. Hani bunlar bayağı bir uzuyor galiba. Bildiğim kadarıyla duramıyor. Yani durmuyordur. Duruyor mu bilmiyorum. Üst üste koyarsak durmaz herhalde. Deneyelim mi? Tam ben deneyecektim, uzadı. Böyle çıkabilir miyiz? Bekle bakayım. Ha, olmuyormuş. Yani öyle arkadaşlar. Bu bölümlük ne yaparız? Şu an ne yapalım? Bir şey yapalım mı? Yapmayalım mı? Ya bu hani Minecraft adı altında açıklamalı bir video olsun. Hani şu an daha ne yapacağımı da bilmedim. Bodozlama dedim bak şu an müsaitim, boşum. Gir Eren videoya. Konuş abi. Ne geliyorsa içinden konuş. Yani şu an ne yaparız? Yani bu bölümlük bir şey yapamam ama bundan sonra yapacağım şey ne olur? Tek hatırladığım bu. Şuna bir elmas bulalım. Elması bulduktan sonra şuraları da yıkmak istiyorum. Yani şuraya kadar yıkarım. Tabi bunun altında şurada ev var ya. Burayı biraz farklı yaparız. Ama şurası alan olacak. Buradan tekrar aşağı inecekler. Yani buraları da böyle. Şurayı da böyle uzatırım. Aşağısını şunları da yıkıp düzene oturtmak istiyorum. Bir sürü iş var aslında ışık taşı. Hiç hiç yapmadım. Hiç girmedim oyuna ya. Bir kere girdim, o da bambu işte. Yani tahminimce bir on, on bölüme yakın sürer. Belki daha fazla da sürebilir. Farklı oyunlar bu derken hep birlikte işte bu Mart ayına atlatsak bunlarla, Nisan'da bayramdan sonra çok sağlam bir şekilde yeni modlarla yeni sezonu ya da yeni farklı oyunları arkadaşlarla birlikte çekebiliriz. Yani bu videoluk böyle olsun. Konuşayım, açıklama adı altında bir video olsun. Hani Minecraft'ın içindeyiz ama açıklama adı. Ya öyle. Köpeklerimiz var. Bunları şu an etim varsa çiftleştireyim. beş tane varmışlar. dört kişiyi çiftleştireyim. Gel. Sen çiftleş, sen çiftleş. Sen çiftleş, sen çiftleş. Şimdi kalkın. Kalk abi hadi. Lan yanlış, yanlış oğlum. Hayır ada öyle olmaz. Otur sen de. Sen de otur, sen de. Sen neredesin? Tamam, şu anlık böyle. Başka bir şey var mı? Yok. Diğer bölümde ticaret de yaparız. Ticaretimizi de geliştiririz. Köylüleri de yerlerine sokarız. Yani gireceğim. Hiç önceden planlamayacağım abi. Gireceğim bodozlama, bugün ne yapsak, bugün ne yapsak diyeceğim diyeceğim duracağım. Felix ne oldu lan? Ha, Felix nerede? Ha, Felix kim öldü abi? Ticaret ne veriyorsun? Bak sen iyi şeyler veriyorsun aslında. Vallahi veriyorum. Domuzumuz var. En son hatırladığım kadarıyla vardı. Onu da bakalım. Videoyu da burada bitirelim. Aynen var şurada bak, görüyorsunuz. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu sloganı da söyleyeyim. Yeni gelmedik. Geri geldik. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.